Hepinize merhaba arkadaşlar. Sesim niye kısık diye sormayın. Saati göstereyim. 11'i 11 geçiyor. Hemen DLC videosu çektim. Gece 3'te oynayacaktım Granny normalde. Baktım uykum falan gelmedi. Ben de Granny videosu çekeyim dedim. Granny Chapter 2'da konuş artık diyeceğiniz. Bugün Granny Chapter 2'dayız. Bitirmeye çalışacağız. Hard modda bitiremedik. Bakalım burada bitirmeye çalışacağız. Hemen başlayalım. Bu arada size bir şey söyleyeyim. İki tane mikrofon var telefonun. Bir ön kameranın orada, ben orayı kapatıyorum. Öbürü de hoparlörün yanında. Yani ara sıra kapatabilirim onu da. Onu da söyleyeyim. O yüzden abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kulaklık niye almıyorsunuz diye soracak olursanız da konuş artık. Alizade gibi Türkçem var anlasatayım ya. İşte diyelim. Amına koydum çocuğu. Beni nereden gördü şimdi? Gel amına koyayım, gel. Combo attırayım size. Ayaklara bak ya. Lan hadi hadi kalk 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 kalk. Abicim kalk amına koyayım, kalk ya. Git git git. Evet evet. Yukarıya çıktık. Evet, elektriği kestik. Şimdi bunu buraya atalım. Hemen şuraya geçelim. Şuraya kapatalım. Hemen şöyle bakalım şuraya. French geldi. Şimdi et mutfakta. Şimdi hemen şuraya düşeceğiz ama. İnşallah dede Granny falan hemen çıkmaz önümüze. Hı, öyle olacaksın rahat rahat. Oh, çektik nefesimizi. Burada bir tane parça var. Şimdi bunu yukarıya götürmeye çalışacağız da. Ok götürüyoruz. Şimdi burada kalsın.
Bir anda önüme çıktı valla, fake falan da atamadık. Sağlık olsun, bir şey olmaz. Çok kilitlendik orada üst kapıyı açmadığımız için. Üst kapıyı açsaydık rahatça bitirecektik oyunu bu arada. İşte üst kapıyı açmadık. Bok yedik. Şimdi hızlıca yukarı çıkmam lazım. Hadi hadi hadi, hemen hemen hemen. Gece 1.30'da ne işimiz var Granny'de amına koyayım. Şunları bekleyeceğiz. Onlar geçerken ben de anılarımı anlatayım. Bir tane anım var ilkokulda. Ha işte bir tane sandviç almıştım. İki tane işte. Bir tane de meyve suyu aldım yanına. Bir mi iki tane aldım hatırlamıyorum. Bir tane orada profiterol gördüm, onu aldım. Ucuzdu fiyatları. Aldım. Yanında bir tane şey vardı. Granny Cracker'i. Vallahi fotoğrafı varsa eski telefonumda onu koyarım. S3'te çekmiştim. Eski telefon dedim 4-5. İlk telefonum. 4-5 telefon öncesi yani. O yüzden yani o telefon sen bulma imkanım sıfır. Denizde suya battı. Tabi eski telefonlar birisinde varsa koyarım. Yani çok konuştuk. Hemen şuraya atlatalım. Hemen şuraya da açalım. Şu parçaları hemen yukarıya taşıyalım. Arkamızda büyük ihtimalle Granny var. Hemen aşağı gitmemiz lazım. Buraya niye girdim ya? Evet. Şuraya bakmıştık.
Do you want to play hide and seek?
Bu arada helikopterden kaçacağız da. Bu bok gibi bir şey oldu bizim.
Dedenin silahı yok değil mi burada? Evet, şuradan hemen geçelim şuraya. Aa. Evet. Şurada saklanırken de bir anımı daha anlatayım. Anlatmayayım ya. Ha siktir ya. Anlatmayalım diyeceğim de anlatalım diye. Granny Secret. Biz anı anlat. Aa, bu arada aklıma bir tane fikir geldi ha. Super Soft koyayım arkaya. Anılarımı anlatayım. Nasıl? Simit satmıştım geçen Ramazan. Onu anısını anlatayım. Okulda arkadaşımla bir tane konu konuştuk. Çok komikti. Onu anlatayım. Okulda birisi var işte. Onu anlatayım. Bir sürü konu var anlatacak. Aa, Granny bulaşık yıkıyor. Ya sıkıştık abi. Sıkıştık orada ya. Easy modda olsa yani aradan sıyrıldım, normal moddayız hacı. Bak hep şanssızlık bizim içimiz bu arada. Çok konuştuğumuz için ansım kaçamıyoruz. Hemen bitireyim onu. İlla bitirmemi istiyorsunuz ha. Bu arada ben eğlencesi oynuyorum yani. Bitirmeyi falan oynamıyorum. Onu da söyleyeyim yani. Çünkü yani eğlencesine daha komik oluyor acı. Bir yandan. Bu arada biz hiçbir şey bulamadık şu ana kadar. Söyleyeyim size. Yani bir bok bulamadık. Oğlum biz niye bu kadar? Niye bu kadar? Şimdi dede çıkarsa konuş artık amına kodum. Dede çıkarsa şaşırmam. Oh. Şu parçayı da alayım, yukarıya doğru taşıyalım. Dede Granny bir kere öldürselim. Çok iyi gerisi. Dede uyuyor burada. Bir de ahtapota yem veriyor. Bir de şeye bakıyor. Kameralar bakıyor. Granny sadece bulaşık yıkıyor diye biliyor. Galiba öyle yapıyorlar. Yani işleri, ev işlerini yapıyorlar.
Git git. Ben şimdi iki yöne gidecektim. Bir yöne bu gitti. Bir yöne bu gitti. Oğlum nasıl, nereye gideceğim ben? Orada da bir şey çıkmadı. Oğlum gidecek yeri yok. Hacı kapıyı kapatırken nasıl vurabiliyor arkası dönük? Vallahi billahi bu Granny'den daha iyi. Hayvan ya. Oğlum vallahi eğlencesine meğlencesine oynuyoruz da tadı kalmıyor hacı. Bazen harbiden çok yani ne bileyim garip geliyor öldürdüğü yerler. Ve eşyalar çok kötü çıktı. Yani hepsi yukarıda ama Allah aşkına. Bak bir tane burada füze var. Füze var ya. Şimdi helikopterin 3 tane malzemesini bulduk hacı. Şeyler de orada. Ama kötü bir sıkıntı var. Anahtar alamadık daha. Anahtarı aldığımız zaman oyun biter galiba. Dede. Dede. Of oğlum. Kapının önüne kadar taşıdık her şeyi diye şimdiye kadar. Bir boka yaramadı. Ciddi bir boka yaramadı. Yani şu silah nerede amına koyayım ya? Şunlara vurayım ya. O da yukarıda silah. Silah yukarıda. Çünkü füze aşağıda çıktı mı silah yukarıda çıkıyor genellikle. Ben bu oyunu kaç yıldır oynuyorum anasını satayım, bunu öğrendim. Füze burada, dikkat edelim. Asiyo Asiyo diye diye sıktın beni ya. Son mü öldük mü? O ahtapota ya.
Oğlum silah nerede? Oğlum bak vallahi bulamadım silah. Silah bulamadım ya. Yeme yeme. Tek göz ya. Göz, adam bizi gözle nasıl yiyebiliyor Allah aşkına? Yani ağız tam hapsediyor. Gözüne mi çekiyor bizi Allah aşkına yani? Mantık hatası var. Sen bence mantık hatası. Tövbe ya, telefonu da düşürdük. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bitiremedik yine. Sana eğlencesine oynadık. Gece 1'i 24 geçe Granny bile oynamışız. Hoşça kalın. Bu videoda 13 dakika oldu. Size yeter. Yetmezse söyleyin yani. 20 dakika 30 dakika da yaparım. Hoşça kalın. Bye bye.